Merhaba, bugün size bu eskiz defterimi ve bu defterin içindeki çizimlerden bahsetmek ve size bu çizimleri göstermek istiyorum. Ee, aslında bu çizimlerin bazılarını Instagram sayfamda zaten görmüş olabilirsiniz. Ee, üstelik bir video daha yapmıştım. Her gün bir çizim yapmak e, adlı üç yüz altmış beş gün projemden bahsettiğim. O videoyu izlediyseniz de bazılarına aşina olabilirsiniz. Fakat burada e, o çizimlerin çok daha ham hali, işte eskizleri, aslında bitmemiş hallerini göreceksiniz. Bu şekilde. Şimdi videoya başlayalım. Evet, başlıyorum şimdi. Evet, başta Palas Panras damgamızı görüyoruz. Bunlar çok çirkin kaktüs çizimlerim ve bir takım kamera ayarlama çabalarımı görüyorsunuz yine. Burada bir sosis ve pizzayı çizmişim. Yine üç yüz altmış beş gün projesi. Bu alttaki iki tanesi, e, projeyle ilgili. Üstteki bunalım günlerimden birisi, çok çok eskiden. Bu da yine unicorn çizimim. Bu çok çirkin bir çocuk çizimi. <laughs> yirmi iki Nisan iki bin on yedi. Evet, o zamanlar başlamıştım buna. Ama sonrasında boş kalmıştı defter. Bir uzay defter fikri varmış. Burada da sol taraf yine proje ile ilgili. Ee, sağ tarafsa benim Typo Grey serim vardı. E, defter serisi. Onun için cümleler bulmaya çalışıyordum. O yazdığım cümleler bunlardan. Burada da bir deniz kızı çizmişim. Dram günlerimden kalma galiba. Öyle. Güzel olmuş ama. Evet, sekiz Temmuz iki bin on yedide çizmiş. Burada da bir balık var. Aa, bu sayfayı hatırlıyorum. Bu çizimde, e, Glee dizisinde görmüştüm bu cümleyi. E, hisler tatile çıkmazlar diyordu. Oradaki kadının adını unuttum. Öğretmen Will'in eşi vardı ya, e, turuncu saçlı kadın, o söylüyordu hatta. Öyle hoşuma gitmişti ve bunu çizmiştim.
Bu da yine dramatik bir kuş çizimi. Başka bir kuş çizimi. Bir ara kuş serisi yapmaya çalışıyordum. O yüzden de direkt kuşları çiziyordum. Şuradaki proje için. Bu da muhtemelen çizecek bir şey bulamadığım bir gün yapmışım. Bu da böyle eskiz olarak hiçbir zaman hayata geçmemiş bir çizim olarak kaldı. Ee, çünkü bu da böyle biraz dramatik olmuş galiba. <laughs> Bu da kuşlar. mister Limon. Bu da projeye koymuştum. Bu da Antalya'ya tatile gidiyorduk, hatırlıyorum. Sabahleyin çizmiştim ve kendime böyle bir not bırakmışım. Hayvan serisi yapmaya çalışıyordum. Balık, arı. Şu arılı çizim hoşuma gitmişti açıkçası. İşte böyle renklerine göre hayvanları yapmaya çalışıyordum. <coughs> Böyle. Bu da sevdiğim bir çizim aslında. Hmm, burada da gökkuşağı serisi yapmaya çalışıyordum. Bunu çizdim daha sonrasında. Burada mesela böyle sadece bu haliyle kalmıştı ve ben onu sonrasında üç yüz altmış beş kurup üç yüz altmış beş gün projemde daha güzel bir çizim haline getirmiştim. Yani bazen bir şeyi buluyorsunuz, çok minicik bir şekilde fikir olarak bırakıyorsunuz defterinize. Daha sonrasında, e, bir an geliyor ve onu çizmeyi başarıyorsunuz. <laughs> Öyle de oluyor bana bazen. Hmm, bu da benim böyle bir kitap fikrim vardı. Sadece ismini buldum şu anda. Belki bir gün yaparım. Yandakiler de yine projeyle ilgili çizimler. Bu da yine bazı eskizler. Bazı çizimler, kuş çizimleri yine. Bu başlarda çok kuş çizimi yapmışım gerçekten. Burada bir kaplumbağa çizmişim.
Bu da yine benim dramatik çizimlerimden bir tanesi. iki bin on yedide çizmişim. Burada bir defter fikri bulmaya çalışmışım galiba. Öyle görünüyor. Aa, bu çizimi seviyorum. Bunu çok güzel bir çizim haline dönüştürmüştüm. We are a perfect pair. Böyle yine çorap. Hatta geçen hafta en son yaptığım videoda bunu kullandım. Zımbalı defterler videosunda izlediyseniz hatırlarsınız. Bilmiyorum, böyle çoraplara karşı bir şeyim olduğu için çorapla ilgili tasarımlar çizmeyi de çok seviyorum. Tatlı oluyor bence. İşte bu Happy Socks. Bu da bayağı çizmişim. Burada yazının şekline karar vermişim. İki farklı şey yaparak elde denemişim. Aa, bu da çok güzel bir kaktüs ailesi gibi. Hatta bunu Instagram'da I G T V'ye böyle hızlandırılmış bir video olarak koymuştum. Öyle duruyor hatta. Bu da yine projeyle ilgili bir şeyler bulma çabaları. Burada da yine çileklerle ilgili bir şey yapmaya çalışıyordum. <laughs> Bu çok komik. Şurada ne yazdığını okuyorsanız, You can't make everyone happy, you are not a pizza. Ee, şey, bu biliyorsunuz Şeyma Subaşı'na atfedilen bir laf oldu günümüzde. Ama ben bunu, e, hatırlıyorum. Şeyma Subaşı ile meşhur olmadan önce bunu Pinterest'te falan görmüştüm galiba. Oradan görüp işte böyle bir pizza serisi mi yapsam acaba diye düşünürken buraya çizmiştim. iki bin on yedi falan da hatta. Öyle yani Şeyma Subaşı'dan önce bunu düşündüm ama maalesef o söyledikten sonra bu cümlenin artık cılkı, cılkı çıktı. O yüzden bu, bunu böyle bir şey çizime dönüştürmekten de vazgeçmiştim ama evet Şeyma, senden önce bulmuştum bunu. <laughs> Neyse, alttakini yaptım ben de işte True Love diye. Böyle bir çizim. Evet, burada da bir pizza serisi yapmaya çalışmışım. Pizza ile ilgili fikirler bulmuşum. Burada da bazı çilek çizimlerim var. Markerla çizmiştim bunları. Burada da vişne serisine <laughs> geçmişim. Burada da bazı cümlelerden işte fikirler bulmaya falan çalışıyordum. Unicornlar tabii her zamanki gibi. Bu geyikli çizimim. Daha tamamlamadığım bir unicorn çizimi olarak kaldı. Bunları işte ilk önce böyle kurşun kalemle yapıp daha sonrasında fikri beğeniyorsam geçiriyorum gibi bir şey. <laughs> Ay bu da o gün e, çizecek hiçbir şey bulamamıştım, hatırlıyorum. Böyle bir cümleyi yazmak istemiştim. Orada da even kısmını unutmuşum. <laughs> Çektikten sonra fark etmiştim. Even kısmını da şuraya yazıp Photoshop'la onları birleştirmiştim. Bu çizimi de beğenmiştim. Bu da güzeldi. Bu da çok yine beğendiğim çizimlerimden bir tanesi. Aa, bu da e, The Act diye bir dizi var. Bilmiyorum izlediniz mi? İzlemediyseniz izlemenizi öneririm. Gerçek hayattan uyarlanan bir dizi zaten. Onu izledikten sonra o kadar artık böyle orada geçen bir cümleden etkilenmiştim ve bana bunu çizdirmişti. Ve bu da gerçekten en sevdiğim çizimlerimden bir tanesi olabilir. Bu da yine çizecek bir şey bulamamışım o gün belli ki. <laughs> Hmm, bu çizimimi de sevmiştim. Bunu da beğenmiştim. Gezegenli bir şeyler. Şurada I'm a potato yazmışım. Ee, o gün de muhtemelen aklıma çizecek bir şey gelmemiş. Ama alttakini beğendim. Güzel olmuş. Burada da bir şeyler yapmaya çalışmışım işte. Aa, bu çizimimi de beğenmiştim. Bu da güzeldi. Yakın çekim yapmışım buna özel. Sonra kameramın ayarı bozulmuş. <laughs> Neyse buraya geçelim. Hmm, bu çizim de hoşuma gitmişti. Tipografi denemeleri yapmışım. Geçen sene tam çizdiğim şeyler. Bu çizim, bu iki çizim de hoşuma gitmişti. Gene bir şey bulamamışım. İşte bazen güzel şeyler çiziyorsunuz, bazen aklınıza hiçbir şey gelmiyor böyle. O zaman da deliriyordum. Hmm, bu iki kuş da hoşuma gitmişti. Hmm, bu çorap çizimi de geçen videodaki şeyden. Burada yine yiyecek temalı çizmiştim.
My dreams are come true. Biraz kısa. Hmm, bu çizimleri de beğenmiştim. Burada artık sonlara yaklaşıyorum ve artık çizecek hiçbir şey gelmiyor muhtemelen aklıma. Hep yazı yazıyorum böyle. Adamlara selam çakmışız. Evet, burada da aynı şekilde. Burada Ö harfi yapmışım. Burada da biraz uzay temalı yapmışım. Bu bulut da muhtemelen o gün yağmurlu bir gündü. Yine bazı bitkiler çizmeye başlamışım. Bu da sevdiğim çizimlerden biriydi. Hmm, bu da hoşuma gitmişti. Yine yazı yazmışım ve son. Bitmiş. Evet, çoğunlukla üç yüz altmış beş gün projem dahilinde çizdiğim çizimlerin biraz daha arka planını gösterdiğim çizimlerim böyleydi. Böyle eskiz defteri turu videoları seviliyor. O yüzden bu eskiz defteri turu videosunun ikincisini çekmek istedim. Bundan bir tane daha çekmiştim. Daha öncesinde onu da izleyebilirsiniz. Kartlara koyacağım. Böyle bu tarz çizimlerle ilgili videolar bazen isteniyor ama ben tam olarak ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ee, yorumlarda bana fikir ve öneride bulunursanız çok mutlu olurum. Videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.